Ben de görüyorum biliyor musunuz kızlar?
Hı.
Ne bu? Beyoncé falan mı?
Yok, benim bestem.
Şaka mı yapıyorsun?
Beğendin mi?
<laughs> Yok hayır, beğenmedim. Bayıldım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok büyük bir yetenek. Kıpır kıpır ritimler, süper melodiler.
Şuna bak. Aşktan mı bahsediyor? Cep telefonu melodisi reklamı mı yapıyor? <laughs> Belli değil.
Ne var ya? E, hadi Eren, sende sıra.
Ne oluyor ya? Ben hiç bahsetmesem daha iyi. Gözlerimi kapatınca onun gülümsemesini görüyorum. İçimi acıtıyor.
Hadi bakalım kızlar. Bu kadar çene çalmak yeter.
Hayda, şimdi ne oldu buna ya?
Kesin süpürgesini gördü. Kaç saattir temizlik yapmadığını hatırladı ve bizi silecek şimdi.
Aman bakıyorum da senin gene komiğin gelmiş Yasemin.
Hmm.
Hadi yatakları hazırlayalım da yatalım artık. Saat kaç oldu?
Tamam, Canan benim yatağımda yatsın.
Olmaz, benim yatağımda yatsın.
Yok yok. Ya eve her misafir geldiğinde sen salonda yatıyorsun. Bu sefer ben yatayım orada.
Tamam tamam tartışmayın. Ben salonda yatarım. Canan da benim yatağımda yatar.
Hepiniz çok sağ olun kızlar. Ama beni misafirden saymayın, bozulurum. Siz yerinizden olmayın, ben şu kanepede yatarım.
Eh madem.
Sen de çarşaf falan getir hadi.
Hadi Gülçin. Hadi canım hadi. İlerle artık. Hadi uyanın uykucular.
Günaydın Yasemin.
Günaydın da. Canan yok.
Yok mu? Nasıl yani? Hiç mi yok?
Dibinde birazcık kalmış ama yetmez. Yenisini almak lazım. Ne saçmalıyorsun Gülçin ya? Ortalıkta yok işte kız.
Ya belki Can'ı görmek için Mert'e gitmiştir ya. Bir sakin olsanıza. Bakıyorum da alıştınız her şeye panik yapmaya. Geldi bakın, gördünüz mü?
Kapı.
Eskiden sadece sosyofobiktim. Bir de sayenizde kapıfobik oldum yani.
Hadi bakalım süperfobik psikolog. Çok konuşma da şu kapıyı aç.
Of ya, of of. Ay Canan neredeydiniz merak ettik.
Erkenden kalkıp gittik. Kızlar, nikah günü aldık.
Ne?
Aa.
Ne?
Gün mü aldınız?
Evet, hem de yarına.
Aa, çok iyi.
Alo. Evet benim. Merve mi? Tanıyamadım. Nasıl tanışır mıyız? Plajdasın. Gelip sırtına yağ süreyim. İyi ama Merve, ben kızarmış ekmeğe bile yağ süremem.
Ne hocam? Kim arıyor?
Ben de anlamadım ki. Sabahtan beri böyle kızlar arayıp yok oramı yağla, yok buramı tuzla, abuk subuk şeyler söylüyorlar. Nereden buldular telefonumu?
Korkut abiciğim onu bir bırak da şimdi. Bu ne hal?
Ne olmuş?
Abi sen yine Clark Kent olmuşsun. Niye taktın ki gözlükleri?
Ha, ben lens işini sevmedim Mehmet. Benim kişiliğime ters. Felsefeme aykırı. Ben gözlüğü taktığım zaman Korkut'um. Çıkardığım zaman başka biri oluyor. Ne bileyim, Berk falan oluyor.
Berk, Berk mi?
Mesela işte. Ben başka biri olmak istemiyorum Mert. Ben kendim olmak istiyorum. Kendim olmayı seviyor muyum? Who cares? Ama o Berk denen çocuğa gıcık oluyorum.
Ajan bir sakin ol ya. Berk diye biri yok. Berk de sensin, Korkut da sensin.
Ben Berk değilim. Ben Berk değilim, o bir başkası. Hem asıl güzellik insanın kalbindedir. Lensle mensle olmaz bu işler.
Kime taş attın sen şimdi?
Ortaya konuşuyorum. Sen üstüne mi alındın?
Neyse. Sahi Can nerede?
Burada yatması gerekiyordu aslında.
Niye bu kadar acele ettiniz ki?
İşte şimdi Canan'ın ailesi gibi konuşmaya başladınız. Bari siz yapmayın kızlar ya.
Ya anladık, Yıldırım nikahı istiyorsunuz ama Yıldırım bile böyle düşmez ya.
Hem siz yarına gün almayı nasıl başardınız ki? Bu kadar kolay mı bu işler?
Ha o kolay oldu. Nikah dairesindeki görevli benim asker arkadaşım çıktı.
Yapma ya.
Sen askerliğini yaptın mı ki?
Yo, ama görevli öyle sanınca ben de onun askerlik hatıralarını yıkmak istemedim.
Bu da Korkut gibi. İçinde bir cevher var ama bulmak için kazımak gerekiyor.
Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Gideriz nikah dairesine, kıyarız nikahınızı.
Kızlar, masa.
Hı hı. Kusura bakma Can. Masaya yalnızca bir tane misafir kabul edebiliyoruz.
Ne demek şimdi bu?
Boş ver hayatım. Sen çık biraz dolaş istersen.
Tabii sevgilim. Sen nasıl istersen.
<laughs>
Hah. Evet.
Bizim bal kabakları yüzünden yarışmayı kaybettik.
İyi de Alev.
Esra, yasak hala geçerli, konuşma.
Halinizden belli oluyor zaten. Ee, bu sefer ne yapacağız peki?
Şu Daltonların albüm yapmasını engelleyeceğiz.
Tamam. Onlara öyle bir ritüel yaparız ki değil albüm yapmak, temizlik yaparken ıslık bile çalamazlar.
Oo, süper. İşte bu. Ne yapmamız lazım peki?
Heh, orası kolay. Sadece bir gelin çiçeğine ihtiyacımız var.
Hı? Neye neye?
Gelin çiçeği.
İşte böyle kızlar. Can'la bir sürü hayalimiz vardı. Kır düğünü yapacaktık. Ben böyle uzun bir gelinlik giyecektim. Ama bizimkiler yüzünden hiçbiri gerçekleşemeyecek. Yangından mal kaçırır gibi evleniyoruz. Şu halimize baksanıza.
Aa, öyle deme Canan. Daha dün gece insan istediği her şeyi yapar diyen sen değil miydin?
Doğru. Moralini bu kadar bozma. Bir yol bulunur.
Ne yolu bulunacak Eren? Nikah yarın. Can'a belli etmemeye çalışıyorum ama ailemden kaçıp böyle suç işler gibi evlenmek çok zor geliyor.
Evet.
Kızlar, masa.
Heh, buna da duygulanmak yaramadı. Ya ne diyorsun kızım sen? Zaten masadayız.
Öyle değil, bildiğimiz masa. Hani dört kişinin oturduğu dört köşeli.
Nasıl yani? Bizim başka masamız yok ki.
Gülçin yalnız konuşmak istiyor Eren'cim. Kızlar ben gidip Can'ı bulayım. Görüşürüz.
Ne var?
Eh yani Eren. Canan anladı, sen anlamadın ha.
Ya açık açık söylesenize, ne bu böyle Da Vinci şifresi gibi konuşuyorsunuz?
Geç o tarafa.
Gelin çiçeği mi?
Hepsi bir.